Merhaba arkadaşlar, bugün size anterior diş preparasyonunu anlatacağım. Bazı örneklerle göstereceğim. Aslında bu videolardan YouTube'da çok fazla var. Çok fazla arkadaş bu tarz videolar çekip size yardımcı olması için yüklemiş ama orada bir eksiklik fark ettim ben. Çünkü e, çoğu teorik bilgiyi vermemiş. Nereden nasıl başlayacağımızı güzel bir şekilde anlatmamış. Sık yapılan hatalara değinmemiş. Teorik olarak bilgileri eksik vermiş. Ne kadar madde kaldırmamız gerektiklerine değinmemiş. O yüzden ben öncesinde bir videoyla güzelce teorini kısaca basitleştirilmiş şekilde anlatmayı istiyorum. Şimdi anterior diş preparasyonu dediğimizde arkadaşlar bazı temel ilkeler var. Rosenstiel ve Schellenberg buna dair güzel şeyler ortaya koymuşlar. Bunları genel kültür olarak bilin. Çünkü siz hekim olacaksınız, tekniker değil. Yani illa bunları detaylı olarak bilmenize gerek yok ama isim olarak aşina olmanızda, hafif bir genel kültür olarak bilmenize fayda var. Bunları ilk başta değinmeyeceğim. En son bir değiniriz. Şimdi işin özüne inelim ve anlatımını yapalım. Şimdi arkadaşlar bu diş kesimine başlarken nereden başlıyoruz? Tabii ki de insizal yüzden. Anterior dişlerde daima insizalden başlanır. Burada fotoğraflarda gördüğünüz şekilde oluklar açıyoruz. iki veya üç oluk açılır. Tabii öncesinde frezin kalınlığını, boyunu cetvelle ölçmeyi unutmamak lazım. Siz yeni başlayacağınız için kaç milimetrelik bir frezle kesim yaptığınızı bilmenizi, bilmenizde fayda var. Ben kendimden örnek vereyim. Öğrenciyken, yani daha doğrusu hala öğrenciyim ama bu işi ilk defa yaparken şu başta gördüğünüz frezi kullanmıştım ve bu kalın bir frez. Yani ben bir problem olmadığını zannediyordum. Ölçümünü yaptım. Ucu bir milimetre ama ilerleyen bölümlerinde iki milimetreye kadar çıkıyor. Açılı bir frez. Onunla kesim yaptığım için basamaklarım çok kalın olmuştu ve teslimden kalmıştım. Siz böyle şeylerle karşılaşmak istemiyorsanız öncesinde ölçün. Bu şekilde oluklar açıyoruz. İki oluk açarsak ne olur? Yani bir hata olmaz ama insizalde iki oluk açarsanız orayı düzleştirmeniz daha zor olacaktır. O yüzden ne kadar çok oluk açarsanız o kadar kolay ve hızlı bir şekilde düzleştirme işlemini yaparsınız. Burada da ayrıca belirteyim, bir milimetrelik çap idealdir frez için. İkinci adımda ne yapıyoruz? Labial yüze geçiyoruz ve labialde yine aynı şekilde groove'lar, oluklar açıyoruz. Bunları kalemle boyamanızı tavsiye ederim. Yani derinliği vesaireyi gözle daha iyi ayırt edebilmek için faydalı olacaktır. Ardından matrix bantlarını takıyoruz demek isterdim ama <laughs> Phantom çenede çalışırken yani genelde kimse takmaz. Takmadan <laughs> çalışıyorlar. Knife edge ile kesim yapıyoruz arkadaşlar proksimallerde, mezyalde ve distalde. Knife edge nedir? Burada frezlerden göstereyim. Şurada üçüncü sırada bu gördüğünüz frez, ince bir frez. Buna knife edge diyoruz. İlk başta bununla kesim yapıyoruz ama biz burada Phantom çenede de göstereyim. Bu şekil beyaz bir adi plastikte ilk kesimlerimizi yaptığımız için bu yani proksimallerde bayağı uğraştırıyor. Plastik eğiliyor, bükülüyor, yanıyor vesaire. Onu da ayrıca <laughs> söylemekte fayda var ama daha kaliteli malzemeler de var tabii. Onları kullanırsanız çok problem yaşamadan proksimalleri kesersiniz.
Şimdi dördüncü adımda ne yapıyoruz diyeceğim ama ondan öncesinde bir tekrar fotoğraflarla göstereyim. Proksimallerde böyle bir açı veriyoruz arkadaşlar. Buna taper denir. Taper çok önemli. Bunu en son teorik olarak nedeniyle vesairesiyle açıklamasını yapacağım. Bu şekilde bir açılı kesim yapıyoruz. Şimdi dördüncü adım. Burada sık hatalar meydana gelir. Her şey güzel giderken güzel bir şekilde önden baktığınızda kesim yapmışsınızdır. Arkaya gelince işler batar. Neden batar arkadaşlar? Çünkü çoğu kişi ilk kesimlerini yaparken singulumunu götürür. Neden singulum götürür? Yani nerede hata yapıp da bunu yapıyorlar? Şurada gördüğünüz labut frez dediğimiz şu frez, parmağımla değdiğim bu frezimizle normalde lingualden indirgeme bununla yapılır. Arkadaşlarımız bununla geliyorlar. Lingualden alım yapacağız diye. Burada bak singulumum gözüküyor mu bilmiyorum. Lingualden indirgemeye başlıyorlar. Ama bu hatalı çünkü öncesinde bir basamağı atlamış oluyorlar. Burada gördüğünüz chamfer frezimizle basamağı belli ediyoruz. Yani bu şekilde tutarak öncesinde basamağın kesimini yapıyoruz. Yani bunu yapmadan direkt labut frezle lingual indirgemeyi yaparsanız hatalı bir kesim olur ve singulumu götürmüş olursunuz. Beşinci adım olarak palatinal fossa ya da lingual fossa diyebileceğimiz yerden labut frezle singulumu koruyacak biçimde kesim yapıyoruz. Tabi bunun öncesinde şu şekilde rond frezlerimizden yardım alarak, şurada görebileceğiniz şu iki frez, rond frezlerimizden yardım alarak biraz derinliği belli edecek şekilde delikler açıp bunları yine kalemle boyayarak ne kadar indirgeme yaptığımızı kontrollü bir şekilde belirlememizde de fayda vardır. Labutla ilk başta almadan önce tavsiye ederim. Yani daha iyi bir kesim oluyor o şekilde. Şimdi kesimler bittikten sonra ne yapıyoruz? Nasıl kontrol ediyoruz? Fantom çeneyi kapatıyoruz bu şekilde. Fantom çeneyi kapattıktan sonra sondumuzu elimize alıyoruz ve sondun geçip geçmediğine bakıyoruz. Ben biraz burada dişimin de şuradaki lateral alt dişimin biraz daha uzun olması dolayısıyla biraz hatalı gibi gözüküyor ama değil. Bu olması gerekenden fazla uzun, dişi oturtamadım plastiği. Bu şekilde kırk beş derecelik bir açıyla bakıyoruz geçiyor mu geçmiyor mu diye. Yani ya da şu şekilde. Şu şekilde rahat geçiyorsa arkadaşlar doğru bir kesim yapmışsınız demektir. Bir buçuk milimetrelik bir boşluk olması lazım. Bu derinliklere, madde kaldırmalara ayrıca tekrar değineceğim kaç milimetre olduğuna, olması gerektiğine. Şimdi fantom çenede yaparken, kesim yaparken basamaklarımızı nerede bitiriyoruz? Diş eti hizasında, damak hizasında basamakları belirliyoruz ama normal gerçek hasta ağzında çalışırken bu böyle değil. Estetik görüntüyü sağlamak için diş etinin altına saklamamız lazım kesimimizi. Bunu da retraksiyon ipinin yardımıyla yapıyoruz. Bir diğer estetik kaygımız da e, hasta gülümserken örneğin ön dişinin eğer kesim yapılmış bir dişse, üstüne bir restorasyon yaptıysak dişin mat gözüküp onun yapay bir şey olduğunu göster anlaşılmaması için bevel veriyoruz. Eğer bu bevel vermezsek ışık kırınımından vesairesinden, optikal bazı şeylerden dolayı diş daha mat gözükür ve belli olur. Bunun olmaması için bir bölü üçte bevel veriyoruz anteriorda. Şimdi taper nedir? Neden açılı bir kesim yapıyoruz? Neden bu şekilde dişi yanlardan yatırıyoruz? Ben burada birazcık az bevel vermişim ya da kamerada bu şekilde gözüküyor. Daha açılı bir şey, hatalı bir kesim ama daha açılı. Burada daha net görebilirsiniz taper'ı. Şimdi bu taper neden veriliyor? Ee, şöyle ki aslında en doğru açı paralel olmasıdır teorik açıdan. Rezistansı ve retention'ı en iyi sağlayan açımız paraleldir. Ama klinikte, teorikte bu böyle olsa da klinikte bunu uygulamak imkansız. Yani bunu yaparsak kronumuzu ne yapıyoruz? Bu kesim yaptığımız dişin üstüne bir şapka şeklinde geçiriyoruz. Yani paralel olur, paralel kesmeye çalışırsak büyük ihtimalle geçiremeyeceğiz. Hatalı bir kesim olacak. Bu yüzden bunu veriyoruz. Burada da grafikte daha iyi açıklanmıştır. Retention en iyi sağlayan kesim paralel kesimdir. Ama pratikte bunun uygulaması imkansız olduğu için klinikte biz açılı bir kesim yapıyoruz. Bunun en doğru açısı üç ila on iki derece arasındaki bir açıdır. Burada da ayrıca belirtmiş. on beş derecede çok güzel bir retention ve resistance sağlarken bu açı çoğalırsa bu sefer de retention, yani üstüne geçireceğimiz, kesim yaptığımız dişin üstüne geçireceğimiz kronun tutuculuğu çok azalacaktır. Şimdi bir de anterior diş preparasyonunda kaç milimetrelik madde kaldırımları yapacağımızdan bahsedeyim. Şimdi bunu anlatmadan önce en başta bir teorik bilgi verelim. Şimdi arkadaşlar, mine tabakası dediğimiz vücudumuzdaki en kalsifiye doku olan mine tabakasının anterior dişlerdeki kalınlığı iki milimetredir. Posterior dişlerde ise üç milimetredir. Şimdi biz dentine inmek istemiyoruz diş, diş kesimi yaparken. Çünkü dentine iner ve over e, yani fazladan bir madde kaldırımı yaparsak eğer e, dişimiz kanal tedavisine gider. Bunu yapmayacağız. O yüzden iki milimetreyi hiçbir yerde geçmeyeceğiz. Daha doğrusu iki milimetrede sadece insizalde bir kesim yapılacak. Her neyse, anlatmaya başlayalım. Şimdi labial yüze baktığımızda labialin servikal bir bölü üçünde, yani bu bölgede bir milimetrelik bir diş kesimi idealdir. bir, bir nokta iki milimetreler. Ee, orta bir bölü üçe geldiğimizde bir buçuk milimetre ile bir milimetre arasında bir kesim idealdir. İnsizal bir bölü üçte ise bir buçuk milimetre diyoruz. Neden bir buçuk diyoruz? Çünkü burada bevel vereceğimiz için daha fazla madde kaldırımı olacaktır. Bu yüzden bir buçuk milimetre ideal. Ee, insizal kesici kenara geldiğimizde iki milimetre ile bir buçuk milimetre ile iki milimetre arasında bir madde kaldırımı idealdir. Şimdi bunu nasıl hasta ağzında kestikten sonra fark edebiliriz? Biraz fark etmek, kaç milimetre madde indirdiğini fark etmek zor oluyor. Bunu Şurada yukarıdan dişe baktığımızda basamağın kalınlığından anlayabiliriz bir milimetre mi daha fazla mı diye. İnsizalde ise yandaki lateral dişimize bakarız. Yine ekstra bir e, teorik bilgi vereyim. E, santral dişlerimiz lateral dişlerimizden bir milimetre uzundur. Ne dedik burada? iki milimetreyi geçmeyecek dedik değil mi? E, bir milimetre uzunsa o zaman en fazla ne olacak? Lateral dişten bir milimetre daha kısa olabilir santral dişimiz. Linguale geldiğimizde yine burada bir bir buçuk milimetrelik bir madde kaldırımı. Singulum'a geldiğimizde bir buçuk milimetre uzunluğunda bir singulum ve buradaki basamağın kalınlığı da sıfır virgül beş ila bir milimetre arasında olması idealdir. Şimdi peki biz bu diş kesimini niye yapıyoruz? Fixed partial dentures'ları hazırlarken bunları buraya oturtabilmek için yapıyoruz. Yani dental köprüler için bu kesim işlemi yapılıyor. Şimdi en başta değindiğim bu işin daha teorik ilkelerini ortaya koyan bilim insanlarının kısaca bir dakika onlara değinmek istiyorum ilkelerine. Böylece genel kültürünüz olsun. Bunları daha az çok bilin. Rosenstiel'e göre üç ana başlıkta açıklamış bu ilkeleri. Biyolojik, mekanik ve estetik olarak. Biyolojik açıdan baktığımızda Conservation of Tooth Structure diyor. Ne demek yani? Diş yapısında konservatif yani muhafazakar bir tutum belirlemeliyiz. Yani olabildiğince az madde kaldırmaya özen göstereceğiz. Over, avoidance of over contouring yani fazla e, kontür vermekten çekineceğiz, kaçınacağız. Supragingival marjinlere dikkat edeceğiz. Harmonious occlusion yani birbirine uyumlu, harmonili bir oklüzyon posterior dişlerde sağlayacağız. E, ve diş kırılmalarına karşı e, dayanıklı bir diş kesimi e, tasarlayacağız. Mekanik anlamda retention ve resistance form diyor. Bu da taper'da bahsettiğimiz olay yani retention ve resistance'ı en yüksek form vermeye çalışacağız. Açıları çok fazla yükseltmeyeceğiz. üç ila on iki derecelik bir açı idealdir. Estetik olarak da minimum metal kullanımı, maksimum porselen kullanımı yapacağız. Yine Schellenberg'un Principles of Tooth Preparation'larına bakarsak bu da şu şekilde tanımlamış. Öncelikle Preservation of Tooth Structure, dişin dokusunun en yüksek oranda korunması, Retention Resistance'ın taper'ın düzgün bir şekilde verilmesi, Structural Durability dediği düzgün bir form vereceğiz ve yapısal olarak düzgün, e, resistance, retention'ı yüksek, durability'si yüksek bir form olacak. Marginal integrity ve preservation of the periodontium yani diş etine kesim yaparken kesinlikle zarar verilmeyecek. Teorik olarak bu işin anlatımı bu kadar. Ben size bir de kesimlerimi göstereyim. Burada bu kesim eski yaptığım bir kesim. Birazcık hatası var çünkü burada taper çok az vermişim. Yani üç, üç dereceye yakın bir taper olmuş. Birazcık arttırılabilir. Basamaklar olarak kalınlık olarak ideal bir milimetre olarak cetvelle de ölçtüm. Arkadan baktığımda, üstten baktığımda bakıyorum şu an. Basamaklar her yerde eşite yakın. Birazcık şurada bir fazlalık olmuş.
Fazlalık olmuş, onu görüyorum. İşte siz de görebilirsiniz. Bu şekilde inceleyeceksiniz dişi. Singulumun belirgin olmuş. Burada herhangi bir problem yok. Baktığımda bir de kapanış formuna bakalım yandan. Gördüğünüz gibi sağ ön dişler, anterior dişler arka dişleri üstten kapatacak şekilde bir forma sahiptir. Bunu teorik olarak birinci sınıfta görmüş olmanız lazım morfoloji dersinde. Bu formu korumayı başarmışım. Ee, yükseklik olarak buradaki dişin, plastik dişin yerine oturmaması yüzünden daha uzun. O yüzden birazcık öne çıktığı için sanki hatalı gibi gözüküyor ama burada da bir hata yok. Baktığımda çok rahat sondum geçiyor. Yine eskiden yaptığım kesimleri fantom çeneye, başka bir fantom çeneye taktım ve oradaki hataları size göstermek istiyorum. Burada ilk başta yaptığım kesimlerden birisi. Burada inanılmaz fazla madde kaldırımı yapmışım. Çok kalın basamaklar ortaya çıkmış. Çok fazla, gördüğünüz gibi burada boşluğu açmışız. Burada ise çok çok az madde kaldırımı yapmışım. Yani siz bu hataları yapmamaya dikkat edin. Bu şekilde çok zor bir işlem değil. Teorini iyi bilirseniz en azından yap- yaptığınız şeyin doğru mu yanlış mı olduğunu çok rahat anlayabilirsiniz. Yakında aslında kesim videosu da atacağım arkadaşlar. Bugün atamadım çünkü angulduruvamı <laughs> bozdum. Siz de sık sık bu olayı yaşayacaksınız. Anguldurvalar kolay bozuluyor. Özellikle çok ucuza aldığımız için. Yani kaliteli bir şey alırsanız muhtemelen böyle bir şey yaşamayacaksınız. Ama benim fan, anguldurvam bozulduğu için size bugün bu videoyu çekip atamayacağım. Sadece teorini anlatabildim. Hepinize başarılar ve iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. En son diş kesimi yüksekliklerimizi tekrar açıp bu şekilde videoyu kapatalım. Gördüğünüz gibi bu madde kaldırmaların ne kadar nereden yapıldığını unutmamaya çalışın. Bunlara bakarak diş kesiminizi yapabilirsiniz.